Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle lig turnuvası oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kupa yapacağım ben. Ne diyor? Tamamdır. Lige girelim. Tek maç değilim arkadaşlar. Ne diyor? Kişi sayısını tek sayısı bir şey. Arkadaşlar burada bir şey var. Arkadaşlar ben yedi yazdım. Şimdi buraya ne yazacağım? Süper Lig yapmak istiyorum. Galatasaray yapacağım. Galatasaray, Beşiktaş. Beşiktaş. Arkadaşlar Beşiktaş. Burada Fenerbahçe yapacağım arkadaşlar. Onun altına Trabzonspor. Trabzon. Trabzonspor. Arkadaşlar Kasımpaşa yapacağım. Kasımpaşa, Kasım. Pardon arkadaşlar, yemek yedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün sevdiğim takımları yazdım buraya. Ne diyor? Birinci maç. Arkadaşlar buraya üç yazacağım. üç yapacağım. Ne olduğunu anlamadım için. Ana maçları biz yapıyoruz. Tamam. İzleyin. Ali Sultan bir sayı söyle. Allah telefon gidiyordu. Bir sayı söyle.
Bir.
Yüz yok yani.
Bir.
Birden beşe kadar.
Dört.
Dört. Tamam. Bir tane söyle.
Beş.
Tamam. Beş dört yendi Fenerbahçe. Bir, bir sayı söyle.
Altı.
Altı yok.
Dört.
Bir tane daha söyle bir dakika. Söyle.
Dört.
Beraber. Sıradaki hafta. Ali. Bir sayı söyle Galatasaray için. Hadi.
Dört.
Dur. Bir sayı daha söyle. Trabzonspor için.
Beş.
Galatasaray yenildi. Galatasaray çok kötü oldu. Bir takım söyle. Ay bir sayı söyle.
Hadi.
Bir şey mi söyle?
Bir şey söyle.
Dokuz.
dokuz yok. birden beşe kadar.
İki.
Bir, bir sayı daha.
Bir.
iki bir yendi Fenerbahçe birinci. Fenerbahçe birinci olacak. Beşiktaş söyle. Söyle söyle. Hı? beş. Söyle.
Yedi. Evet.
Evet arkadaşlar söyle.
İki.
Tamam. Arkadaşlar. Söyle.
Sekiz. Evet. Üç.
Söyle Galatasaray için. Haydi. Ne? Hadi.
Ya ben gidiyorum valla.
Bir şey söyle.
İki.
Hadi ben bunu dört diyeceğim. Galatasaray çok kötü oldu. Ben hemen lig sonuna geçip geleyim. Arkadaşlar hemen geldik. Gördüğünüz gibi bir turnuvamız bitti. Ben hiçbir şey yapmadım. Direkt sayılara göre yaptım. Turnuvamızı kazanan kişi Beşiktaş oldu bu turnuvayı. Kaydediyoruz. Ee, başlık Süper Lig yazıyoruz. Süper Lig. Kupa yazı. Kupa niye? Arkadaşlar bu sefer yine yedi yapacağım. Ya da hayır ya. Üçlü arkadaşlar. Tabii ki de bu. Üç diyorum. Galatasaray daha gidiyorum. Tabii ki de beşe gidiyorum. F B'yi yendi zaten. beş B diyorum. Final maçı.